Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta nasıl bir K karakter kolayca yapılır onu göstereceğim. Bakın, bin yirmi dört kupa Edgar, bin yedi kupa Shelly ve bin bir kupa Leon. İlk olarak arkadaşlar e, en kolay üçlemede oluyor. Bir de maxlamanız gerekiyor. Yani genelde max. Edgar için e, bu değil de bu geçici kalkan aksesuarı. Eşya olarak süper dolu. Eşya olarak da ben bunu alıyorum. Sağlığı yüzde ellinin altındayken verdiği hasarı yüzde on beş arttırır. Bir de eğer düşmana verdiği hasardan yüzde yirmi beş daha çok sağlık kazanır. Bunu alın Edgar için. Shelly için, Shelly için ise arkadaşlar bu kendi tercihinize göre. Ben bunu kullanıyordum, artık bunu kullanmaya başladım. Ee, bu içine kalkan alın. Ee, yani ben yapamadım şey parayı elma altını başka şey, konuşamadım. Altını başka karakterlere veriyorum. O yüzden yani hiper şarj almak için almadım onları. Kalkanla e, bence kalkanla sağlık alın. Yani yıldız gücü olarak da yara bandı, hiper şarj almayı unutmayın. Şimdi bence Leon en kolay karakter kasması. Bunun için klon yansıtıcı, şey, kalkan, pusulu hava yıldız gücü olarak ve hasar süper ender eşyayı alma. Yani ben bunu aldım. İstiyorsanız yani bunu da öneririm ama ben bunu aldım. Çünkü bunu ben Nos Brawl'da oynuyordum. Bunu pek yapamadım. Gerçek Brawl Stars'ta bu vardı. Bir de hiper şarj. Şimdi arkadaşlar e, Colt'u da bir K yapacağım. Colt'u bir K en fazla iki gün sürer. Üçlü hesaplaşmada daha kolay oluyor arkadaşlar. E, bir videomu beğendiyseniz takip edip like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.